Değerli yarışseverler, on yedi Ekim Cumartesi günü İzmir Şirinyer Hipodromu'nda sezonun otuz yedinci yarış gününde sekiz koşulu program ekranlara gelecek. üçüncü koşuyla birlikte altılı ganyan başlıyor. Saatler on dokuzda altılı ganyan üçüncü koşuyla birlikte başlıyor. İdman pisti programı ekranlarınıza geliyor. Bir numaralı Aragon öndeki safkandı. Daha geride Çelik Hilal vardı. altı yüzünü kırk bir nokta beş ile dört yüzünü yirmi yedi nokta beş ile geçti. on beş Ekim'de galop yaptı Arif Okan Pazar'la bir numaralı Aragon. iki numaralı Bay Haber, içteki safkan, dışta Toygu vardı. altı yüzünü kırk iki nokta beş, dört yüzünü yirmi yedi nokta sekiz ile tamamladı Bay Haber. üç numaralı Çelik Hilal, arkadaki safkan, önde Aragon vardı. sekiz yüzünü elli altı nokta beş ile dört yüzünü yirmi sekiz nokta yedi ile tamamladı. Dorukhan Palaur çalıştırdı Çelik Hilal'i. dört numaralı Taçbaş Selçuk Başkan İdaresi'nde on beş Ekim'de sprint yaptı. dört yüzü yirmi dokuz oldu Taçbaş'ın. altı numaralı Yazer Onur Şevket İrtiş İdaresi'nde on beş Ekim'de çalıştı. altı yüzünü kırk bir nokta üç, dört yüzünü yirmi yedi nokta üç ile tamamladı altı numaralı Yazer ekranlardaki safkan. sekiz numaralı İzdeniz on beş Ekim'de galop yaptı. Arif Okan Pazar çalıştırdı İzdeniz'i. altı yüzünü kırk iki ile dört yüzünü de yirmi sekiz ile tamamladı İzdeniz. dokuz numaralı Kaptı Kaçtı Onur Öz İdaresi'nde on altı Ekim'de sprint yaptı. dört yüzünü yirmi altı nokta beş ile tamamladı Kaptı Kaçtı. on bir numaralı Nikoş İsmail Kale ile binini bir on bir sıfır altı, dört yüzünü yirmi sekiz ile tamamladı. on dört Ekim'deki galobu ile ekranlarda on bir numaralı Nikoş. bir numaralı Erbabam Yasin Akkoyun'la on beş Ekim'de bir iş gerçekleştirdi. altı yüzünü otuz dokuz nokta beş ile dört yüzünü yirmi beş ile tamamladı Erbabam. iki numaralı Kara Serseri on altı Ekim'de Cuma Gönültaş'la kenter yaptı. Kara Serseri ekranlarda. dört numaralı Folkart Society Sefer Soysal İdaresi'nde on beş Ekim'de galop yaptı. altı yüzünü otuz dokuz nokta beş ile tamamladı. dört yüzünü de yirmi altı ile.
beş numaralı Santoroni Girl Oktay Kızıldaş'la on altı Ekim'de çalıştı. altı yüzünü otuz altı, dört yüzünü yirmi dört yaptı. yedi numaralı Ceteris Paribus on altı Ekim'de Zülfikar Kurt idaresinde kenter yaptı. Kır Safkan ekranlarda. sekiz numaralı Mendipan Mehmet Gönültaş'la on beş Ekim'de çalıştı. altı yüz otuz yedi nokta iki, dört yüz yirmi beş nokta iki oldu sekiz numaralı Mendipan'ın. dokuz numaralı Miss Coco dıştaki safkandı. İçte Bavo Bravo vardı. Ortadaysa Poyraz Dağı'nı izliyoruz. altı yüz otuz yedi, dört yüzünü yirmi dört nokta iki ile tamamladı altı numaralı Miss Coco. bir numaralı Alkusur on altı Ekim'de sprint yaptı. dört yüz yirmi dokuz oldu. iki numaralı Yahya Han Sinan Ülgen'le on beş Ekim'de galop yaptı. altı yüzünü otuz sekiz nokta iki, dört yüzü ise yirmi dört nokta yedi oldu. üç numaralı Şehriban Mehmet Gönültaş'la on beş Ekim'de galop gerçekleştirdi. sekiz yüzünü elli nokta iki, dört yüzünü yirmi beş nokta altı ile tamamladı Şehriban. dört numaralı Mektamer Sefer Soysal'la bin dört yüzünü bir otuz üç, binini bir sıfır dört nokta sekiz, dört yüzünü yirmi beş nokta yedi yaptığı galobuyla ekranlarda Mektamer. beş numaralı Mystical Victory Murat Ok'la on dört Ekim'de çalıştı. Binini bir sıfır üç nokta üç, dört yüzünü yirmi dört nokta üç yaptı Mystical Victory. sekiz numaralı Börü Hikmet Tunç'la on beş Ekim'de çalıştı. altı yüzünü otuz altı nokta yedi, dört yüzünü yirmi dört nokta üç ile tamamladı Börü. dokuz numaralı Mirhanlı Dorukan Palavur'la on beş Ekim'de galop yaptı. sekiz yüzünü elli iki nokta dört, dört yüzünü yirmi beş ile tamamladı Mirhanlı. iki numaralı Harzemşah Gökhan İrem Bodur idaresinde on altı Ekim'de sprint yaptı. dört yüzünü otuz nokta beş yaptı Harzemşah. üç numaralı Siyah Üzüm Harun Gürgen'le altı yüzünü kırk üç, dört yüzünü yirmi sekiz yaptı. on beş Ekim'deki galobuyla ekranlara geliyor.
dört numaralı Son Mahsul Samet Çakar'la on beş Ekim'de çalıştı. Bu safkan altı yüzünü kırk iki nokta sekiz yaparken dört yüzünü yirmi sekiz nokta sekiz ile tamamladı Son Mahsul. altı numaralı Tumbul Orhan Yasin Akkoyun'la on beş Ekim'de galop yaptı. altı yüzünü kırk beş nokta sekiz, dört yüzünü otuz nokta sekiz ile tamamladı Tumbul Orhan. yedi numaralı Belinay Sultan Kırsafkan Yavuz Petek'le çalışıyor. on beş Ekim'de galop yaptı. altı yüzünü kırk nokta sekiz, dört yüzünü yirmi yedi nokta dört ile tamamladı. sekiz numaralı Bergas Yasin Akkoyun'la on beş Ekim'de çalıştı. sekiz yüzünü bir sıfır bir, dört yüzünü otuz nokta yedi ile tamamladı Bergas. on numaralı Dilan Can Erhan Aktuğ idaresinde on beş Ekim'de galop yaptı. Bu safkan altı yüzünü kırk dört nokta beş ile dört yüzünü yirmi dokuz nokta iki ile tamamladı Dilan Can. on iki numaralı Polatlı Gülü on altı Ekim'de Mertcan Akın'la sprint yaptı. dört yüzünü yirmi dokuz nokta beş ile tamamladı Polatlı Gülü. bir numaralı Asyasan Abdülkadir Öksüz'de on beş Ekim'de çalıştı. sekiz yüzünü elli bir ile dört yüzünü de yirmi beş nokta üç ile tamamladı. Şu anda fotoya giriyor Asyasan. iki numaralı Crazy Line Kenan Kirişçiler İdaresi'nde on beş Ekim'de galop yaptı. altı yüzünü otuz sekiz, dört yüzünü yirmi beş nokta beş ile tamamladı Crazy Line. üç numaralı Kafkas Bey'i Alaaddin Küründük İdaresi'nde altı yüzünü kırk, dört yüzünü yirmi altı nokta yedi ile tamamladı on beş Ekim'de. dört numaralı Ravello Ali Alpagut'la on beş Ekim'de galop yaptı. altı yüzünü otuz altı nokta beş, dört yüzünü yirmi dört ile tamamladı. beş numaralı Mihri Baba içte öndeki safkandı. Bay Çelenk dışta arkada kalandı. Binini bir sıfır üç nokta beş, dört yüzünü yirmi beş yaptı Mihri Baba. altı numaralı Tevazu Taygun Gökçe ile on beş Ekim'de galop yaptı. altı yüzünü otuz sekiz nokta üç, dört yüzünü yirmi beş nokta üç ile tamamladı Tevazu. sekiz numaralı Key of Love dıştaki safkandı. Strong Point içteydi. on beş Ekim'de Ahmet Oluk çalıştırdı Key of Love'ı. sekiz yüz elli nokta altı, dört yüzü yirmi beş nokta iki oldu.
bir numaralı Ağdadaş on beş Ekim'de Murat Durmuş'la çalıştı. altı yüzünü otuz yedi, dört yüzünü yirmi üç nokta sekiz ile tamamladı Ağdadaş. iki numaralı Fresh Yourself Hüseyin Akyol idaresinde on beş Ekim'de çalıştı. altı yüzünü otuz altı nokta beş ile dört yüzünü yirmi dört nokta üç ile tamamladı Fresh Yourself. dört numaralı Derkol Mersin Gökçe ile on beş Ekim'de galop yaptı. Bu safkan altı yüzünü kırk bir nokta iki yaparken dört yüzü yirmi yedi nokta iki oldu. beş numaralı Perfect Runner Sinan Ülgen idaresinde on bir Ekim'de çalıştı. Binini bir sıfır bir nokta altı, dört yüzünü de yirmi dört nokta sekiz yaptı Perfect Runner. altı numaralı Galvatron Ersin Gökçe ile on beş Ekim'de çalıştı. altı yüzünü otuz yedi nokta altı yaparken dört yüzünü yirmi beş nokta üç yaptı Galvatron. yedi numaralı Doruk Rüzgar Murat Akalın'la on beş Ekim'de çalıştı. altı yüz otuz sekiz nokta sekiz oldu. dört yüzü yirmi dört nokta üç. sekiz numaralı Muammer Bey on beş Ekim'de galop yaptı. Ersin Gökçe çalıştırdı bu safkanı. altı yüz otuz dokuz nokta sekiz, dört yüz yirmi altı nokta iki oldu. dokuz numaralı Wanted Necati Darçın idaresinde on beş Ekim'de bir iş gerçekleştirdi. altı yüz otuz sekiz nokta yedi, dört yüz yirmi beş nokta beş ile tamamladı Wanted. bir numaralı Gülüşlü dokuz Ekim'de Erhan Aktuğ idaresinde çalıştı. sekiz yüzünü bir sıfır iki nokta beş, dört yüzünü otuz iki nokta beş ile geçti Gülüşlü. iki numaralı Selinika Gökhan Kalın'la on beş Ekim'de çalıştı. sekiz yüz elli altı nokta beş, dört yüzü yirmi sekiz nokta beş oldu. üç numaralı Şif Nefesi on beş Ekim'de galop yaptı. Yasin Akkoyun'la Kır Safkan altı yüzünü kırk iki ile dört yüzünü yirmi sekiz nokta iki ile tamamladı. dört numaralı Tualp Mehmet Ali Çetin idaresinde on beş Ekim'de galop yaptı. sekiz yüzünü elli altı nokta iki, dört yüzünü yirmi sekiz nokta iki ile geçti Tualp. altı numaralı Küşi Hüseyin Top Sakallı on beş Ekim'de çalıştı. altı yüzü kırk iki nokta beş, dört yüzü yirmi sekiz nokta yedi oldu Küşi'nin.
yedi numaralı Ceylin Su Barış Topçu idaresinde on bir Ekim'de galop yaptı. Binini bir on nokta üç, dört yüzünü yirmi sekiz nokta beş ile tamamladı Ceylin Su. sekiz numaralı Keleşan Erdi Gökçe ile on beş Ekim'de çalıştı. altı yüzünü kırk üç nokta altı yaparken dört yüzünü yirmi dokuz tam yaptı Keleşan. dokuz numaralı Canım Mira ekranlarda altı yüzünü kırk iki nokta iki ile dört yüzünü de yirmi sekiz nokta iki ile tamamladı. Muharrem Ok çalıştırdı bu safkanı. on numaralı Şerif Ağa dıştaki safkanda içte Ustaoğlu vardı. altı yüzü kırk nokta iki, dört yüzü yirmi altı nokta beş oldu. Sefer Soysal'la çalıştı Şerif Ağa. iki numaralı Riveria Halil Gün idaresinde on beş Ekim'de bir iş yaptı. altı yüzünü otuz yedi nokta sekiz, dört yüzünü yirmi dört nokta sekiz ile geçti Riveria. üç numaralı Sumatra Abdülkadir Öksüz idaresinde on beş Ekim'de galop yaptı. altı yüzünü otuz sekiz, dört yüzünü yirmi beş nokta dört ile tamamladı. beş numaralı Volimte İlker Soyat'la on beş Ekim'de çalıştı. altı yüzünü otuz altı nokta sekiz, dört yüzünü yirmi üç nokta altı yaptı. sekiz numaralı Brave Princess ekranlara geliyor. on beş Ekim'de Hüseyin Topsakal çalıştırıyor. sekiz yüzünü elli iki nokta iki, dört yüzünü de yirmi altı nokta altı ile tamamlıyor. dokuz numaralı My Madam ekranlara geldi. on beş Ekim'de Cuma Gönültaş çalıştırdı. altı yüzünü otuz yedi nokta beş, dört yüzünü yirmi dört nokta iki yaptı My Madam. on numaralı Pineapple Gökhan Kalın'la on beş Ekim'de galop yaptı. sekiz yüzünü elli nokta beş yaparken dört yüzünü yirmi beş nokta beş ile tamamladı Pineapple. on bir numaralı Cahide Sultan Berkay Bülbül idaresinde on altı Ekim'de galop yapıyor bu safkan. altı yüzünü kırk ile dört yüzünü de yirmi altı ile tamamladı Cahide Sultan. on iki numaralı Caliya Havrella ekranlarda Feyzullah Avcı ile çalıştı on beş Ekim'de altı yüzünü kırk, dört yüzünü yirmi altı nokta yedi ile tamamladı Jaliya Havrella. Değerli yarışseverler, on yedi Ekim Cumartesi günü İzmir Şirinyer Hipodromu'nda sezonun otuz yedinci yarış gününde sekiz koşulu bir program ekranlara gelecek. İdman Pisti programını izlediniz. Bol şanslar dileriz.